Heh. O hangisi?
Bu herhalde yapmış ya. Bir şey yapsa 57 mi? Bakayım bir. 57 aynen. Bir baksana sana şuna. Bu da yavru, bu senin yavrusundan. O mavilerin altından gelen bu.
Al baba. Bu akşam atayım bunu da. Bu hangisiydi baba?
Bu mavilerin altından gelen, alacağı mavilerin altından gelen beyaz.
Mavilerin alttan gelen mi?
Evet, mavilerin altından gelen beyaz.
Millet diyordu ya beyaz, maviden beyaz mı gelir diye. <laughs>
Hmm.
Ama güzel oldu maşallah. Çok güzel.
He?
Çok güzel ama.
Evet.
Maşallah.
Güzel hayvan ya. Çok güzel hayvan.
İşte onu şimdi yumurtlaması lazım da işte. Daha hepsinin gün var. Daha çok var. Bunlar var ya hiç basma Yunus hakikaten bayağı yönleri var.
Bak bak nasıl kovalıyor.
Ya şurada da yumurtlayacak birkaç kuş var. O dişi yumurtlar, yumurtlarsa. Kardeşim.
Vanlı yumurtlar yumurtlarsın.
Lan o yumurtlar.
Hı hı. Avril de yumurtladım tamamdır.
Hangisi?
Gereksiz istemiyorum. Avril yumurtlasın yeterli.
Avril mi?
Gereksiz gerek yok.
<laughs>
Gereksiz istemiyorum.
Bak bu taraf iyi kovalıyor ha.
Tabi tabi.
Yumurtlaması lazım. Niye yumurtlamadı bilmiyorum.
Üçkağıtçı bilmiyorum ki abi ya. Çok yuva kızdırıyor Hasan abi. Çok yuva kızdırıyor ya. Bak bak bak. Hayvan öldürdü ya.
O hangi dişiydi?
He?
O hangi dişiydi?
O şey dişi de işte. Mavilerin altından gelen dişi.
Ha, değil mi o dişi? Az önce elime aldığım.
Evet evet. O dişi ha.
O da kovalıyor oradan.
Bunlar yumurtlayacak. Bak bu hazır zaten Hasan abi.
Bakayım ona bir baba.
Bak abi. Bu da Ekmel Adil'in kuşlarından abi. Bak.
Ekber.
Ekmel Adil'in kuşlarından.
Ha, Aydın değil mi?
Tabi tabi. Onun yavrularından abi.
Ver baba. Bakayım onun kardeşim ben. Al bakalım göster bakalım bir bakayım bana bir. Oo, maşallah ama gerçekten güzel kuş bakmış adam.
Bu senin yavrularından abi.
Maşallah. Bereketli olsun ama çok güzel. Ya bakayım.
Hazırlamış mı yumurtayı?
Yok açmamış ki daha.
Yavaş yavaş.
Daha kalça yeni açıyor. Daha yumurta yok şu anda ama açmış.
Değil mi? Değil mi? Senin avrili zaten ortalığı parçalıyor Hasan abi ya.
<laughs>
Baksana. Babası gibi ya. Resmen babasının tıpkısı bu.
Babası zaten verme pişman oldum ben babasını verdiğime. Babasını vermez de pişman oldum ya ben. Vallahi billahi nasıl niye verdim bilmiyorum babayı ya. Gaza mı geldi, maşka mı geldi <laughs> o anda bilmiyorum.
Bir de
Babayı gittik verdik. Ya niye veriyorsun kardeşim ya? İnsan güzel kuşunu verir mi ya?
maşallah.
O hangisi?
Maşallah. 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 O az önceki işte.
Hangisi o? Ha, az önce dişi değil mi?
Ekmel Adil. Hı hı.
Oo, bütün yerleri kaplamış yani. Hepsi benim diyor her yer.
O öyle öyle. Hepsini öldürdü zaten. Döve döve öldürdü.
Hepsi benim diyor.
Bak.
Abi hayvan güzel yeri kapmış zaten baksana. O hangisi?
Dur gel buraya gel. Mustafa Satış'ın erkeğinin de o Gereks'in kızı işte bu.
Bu maşallah.
Hı hı.
Arkadaşlar Yunus kardeşimin yuvasına geldim bu akşam. Kuşların inceleme geldim. Allah hepsi çok güzel birbirinden kaliteli kuşlar gerçekten maşallah var ya. Tek şansı var <laughs> daha kuşlar yumurtaya başlamadı. Çünkü o yavru daha hala genç kuşlar daha kendini tamamlamadı. Kaç aylık oldu misal bir tanesi mesela en az bir 4, 5 ay, 6 ay değil mi?
6 aylık falan oldular abi.
Ya zaten normalde kuşları 6 ay değil de şöyle bak. En az 9 ay oldu mu eşatın?
Diyor abi niye gerek var diyor. Kuş eşe geldi mi? Ya kuş eşe gelir ama şimdi şöyle bir nokta var kardeşim. Kuş eşe geliyor ama kuşu erkenden eşe atınca erkek kovalıyor ya dişiyi. Hayvan mecbur yumurtlayacak değil mi kardeşim? Sonra kuş küçük yumurtluyor. Küçük ufak yumurtluyor. O yüzden kuş artık ömür boyunca küçük yumurtluyor kardeşim gerek. Ben bunu çok test ettim. Kuş hep devam küçük yumurtluyor ama kuşu bekle. Yaşı gelsin, başa gelsin abi iyicene tam kardeşim. Kuşu eşe at. O zaman kuşu eşe at. Çünkü kuş hazır oluyor. Kuş kendini güçlü hissediyor ve iri yumurtluyor. İri yumurta, iri yavru demektir. İri yavru güzel kuş demek kardeşim. Ben size söyleyeyim. Yani ufak yumurta olmasın. O yüzden kuş illa yumurtaya bir kaydı yok. Bekleyeceğim. Yani kuşun biraz bekleyin. En az bir 9 ay olsun. 10 ay olsun yani. Hemen kuş eşe geldi. Kuş eşe atılmaz ki. Gerek yok çünkü ona. Oh. Maşallah. Bu hangi, şu erkek hangisi diyorsunuz?
Şeyin erkek, o erkek mi?
Hı hı.
Şey mavi arkayı mı diyorsun?
Ayu. Direkt direkt. İhtiyar diyorum.
İhtiyar mı diyorsun?
Hı hı.
İhtiyar abi o şampiyon ya, o gizli.
<laughs> Biraz sonra o zaman kulağıma söylersin.
Söylemem burada. Söylerim abi birazdan. <laughs>
Ya vallahi çok güzel olmuş ya.
Hı?
Vallahi çok güzel olmuş gerçekten de.
Vallahi kendini çok iyi tamamladı ya. Bakalım. Allah nasip ederse onun bir yavrusunu aldığımız zaman inşallah Kolombo durumda yarıştırırız ha Hasan abi.
Baksana çok güzelleşmiş ya.
Olur mu diyorsun?
Maşallah. Çok gerçekten çok güzelleşmiş.
Bak vereyim ona da bak istersen.
Hangisine? Versene bir bakayım kardeşim ya. Nasıl oldu en son nasıl oldu? Oo, çok güzel olmuş. Çağ toplamış kendini. Şuraya bak hele ya.
Bir de yani yıkanmadılar. Bir yıkansalar var ya Hasan abi.
Sen kaç saat çalışıyorsun abi? Gidiyorsun eczane, sabah gidiyorsun, akşam gidiyorsun. Hangi kuşa yapacağım zaten? Güzel. Çok güzel.
Gerçekten bir yarış kuşu yani. Bir tüyünü müyünü güzel bir şey yaptığı zaman.
Zaten bakın böyle güzel bir salma yaptı. Şu an karanlık ama şu an burada bir salma var. Çok güzel yapmış. Emeklerine sağlık. Versene bir elle inceleyeyim ya. <laughs> Biraz da şunu ben inceleyeyim.
Maşallah.
Kıskandım sanki. <laughs>
Maşallah. Abi sahibi sensin ya.
Yok estağfurullah babacığım, estağfurullah. Sahibi Allah'tır. Biz sadece geçici olarak bakıyoruz bunlara.
Sahibi abi.
Kurban olayım.
Allah razı olsun abi.
Ama iyisine bakmaya çalışıyoruz yani değil mi kardeşim?
Aynen öyle abi.
Ama amacımız o. Yani güzeline bakalım. İyisine bakalım. Bak görüyor musun nasıl eli oturmuş. Görüyor musun kardeşim? Nasıl eli oturuyor hayvan? Nasıl kendi belli ediyor. Bu uçuyor diyoruz.
Uçurmadım hiç onu.
Bunu uçurma.
Damızda ayırdım onu.
<laughs> Bunu uçurma baba.
Uçurmayacağım abi.
<laughs> Bundan zaten başka elimizde yok. Bunu uçurma kardeşim. Aman.
Maşallah.
Ya uçur da şimdi ya. Öyle damar var.
O bizim baş damızlığımız abi ya.
Yani biraz yavrulardan aldım mı bir şey olmaz.
Öğren çatıya falan çıktı ama daha uçurmadım hiç onu ya.
Yok, hiç uçurma bu, gerek yok.
Atmacaya vermek istemiyorum abi.
Bak bu şu anda yakında başlar yumurtlamaya. Daha bu sene 2020'den değil mi baba?
Evet. Evet, evet.
2020 SR.
Ama kalıp olarak baktığın zaman Hasan abi çok çok iyi toparlamış kendini.
Tabii canım iyi bak 08 33 52 maşallah. Çok güzel bir dişi olmuş ya bu da. Abi hiçbir kuş oraya gitmiyor, korkudu. Hepsini kovalıyor bu. Ya bu var ya bu ne güzel olmuş ya.
Oy. Dostlar bunların annesi Arvil. Baba Avril. Babayı başka bir yere gönderdim. O zaman çok rica etti arkadaş, gönderdik. Anne bizde. Annesi şu an benim değil mi? Benim yuvamdaki güzel dişi.
Evet.
Çok kaliteli bir güzel bir dişidir. Bunu sen nasıl bir hata yapmıştın? Bunu anlat. Nasıl bir hata yaptın?
Evet, normal. Normal şartlarda ben bunu kendim 5-5 10-10 salmam gerekiyordu. Fakat aksilik oldu. Giden beyazların arasında yanlışlıkla bunu da gönderdik. Uzun salım gördü. Yaklaşık 120 kilometre. İlk salımda 120 kilometre gördü. Ve tabii hata yaptığımız için ve akşam üzeri salım olduğu için
Ha, işte özellikle akşam kuş salmışsın ya, akşam ya.
iki gün sonra geldi kuş. Fakat bizi yine yanıltmadı tabii ki. Çünkü damarı çok sağlam. Allah şükürler olsun.
Kaç kuş gitti, kaç kuş geldi?
Yaklaşık olarak bir 12 tane kuş salmıştık. Gelen kuşlar arasında bu Avril var. 120 kilometre tamamlayan. İki tanesini atmaca kapmıştı muhtemelen ama gelen kuşlar arasında 4 ya da 5 tanesi gelmişti.
Ya biri vurmuştur, kapmıştır.
Gelen kuşlar arasında Avril de var. En erken gelen buydu.
Maşallah, maşallah.
Bereketli olsun gerçekten.
Ve hiç idmansız uçurdum bak kuşu.
İdmansız ve zaten <laughs> kuşun damarını anne babanın eşlemesini Hasan abi yapmıştı. İyi kan tutturmuş. Gerçekten Allah ondan razı olsun.
Allah Allah.
Biz de her zaman görüyor kendisi. Gerçekten de şu kuşun kanat yapısı gerçekten muazzam.
Muazzam olmuş gerçekten ya.
Ele oturması gerçekten öyle. Ve biz çoğu zaman beyazları paylaşmayı düşünmüyoruz çünkü nazar değiyor. Ama bu kuşlar gerçekten
Ediyor be kardeşim ya. Gerçekten ediyor ama kurbanım bak. Şunun güzelliğine bak ya.
gerçekten etmek gerekiyor.
Hatalı bir salım oldu ama Allah'tan geldi.
Yani bizi yanıltmadı. Geldi. Yuvamız da daha temizlenmemiş ama hafta sonu, daha doğrusu yarın temizleyeceğiz inşallah. Ama kuşlar gerçekten kendilerini belli ediyor.
Bak bak tay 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 tay. Bu dişi Yunus. Bu dişi kardeşim.
Bu dolu doların altından gelen yavrumuz.
Dişi. Bu ilk babanın yavrusu bu, kurban olduğum.
İnşallah dişi çıkmasını temenni ediyoruz.
Bu ilk tek fiyat verdi vardı ya 1500 lira.
İlk... Heh.
Bu direkt onun ilk yavrularından. Yani ilk o gelen erkeğin öz yavrusu bu.
Ludo'nun ilk yavrusu.
Yani ilk lodoya gelen ilk lodo.
Gelen ilk Ludo.
Hı hı.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel kuşlar ya. Anne baba Ludo muydu yoksa sadece baba mı Ludo'ydu?
Anne babası zaten kapı. İkisi de baba.
Anne de Ludo, baba da Ludo. %100. Yarış kuşlarının direkt soylarından bunlar. Kesinlikle bizde yarış kuşu olmayan beyaz yok.
Dileyen de olursa zaten şey yaparım. Pedigesini atarım ya, sıkıntı yok anne babasını.
İsteyen olursa pedirgileri de mevcut, atabiliriz. Zaten bizde galiba başka beyaz yok değil mi Hasan abi yarış kuşu haricinde?
Sıkıntı problem olmaz inşallah. Yok yok yok. Bir Avril, beyaz, Gerix. Bir de Tem Garca.
Abi var ya, bu akşam akşam geldin beni de kümese indirdin. Güzel gönlümü de açtın Hasan abi ya.
Ne yapalım, gelemiyorum karşına bana gel gel diyorsun, gelemiyoruz da ne yapayım mübarek.
Vallahi billahi.
Ah, akşam önce gelebildik.
Vallahi billahi.
Bak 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 bak.
Ay maşallah.
Dur. Daha dur.
O avriler oradan, avriler oradan göstersin kendini o.
Şimdi bir şey diyeceğim, anlatacağım arkadaş dostlarıma bak şimdi.
İzin vermiyor Avril, çok sağlam bir kuş.
Of bak şimdi şu kuş daha bir hafta önce anne baba bakıyordu.
Gerçekten izin vermiyor.
Ne de kardeşim?
Kardeşi burada, bir dakika.
O dayak yemişti bir yerde.
Burada.
Gel gel gel. Bir hafta önce annesi babası bakıyordu.
Ama kuşlar ne oldu bak görüyor musun? Çok sağlıklı bir şekilde büyüdüğü için hızlı bir şekilde bak kuşlar tüye girdi. Çünkü niye sağlıklı büyüdüğü için kardeşim.
Evet. Şöyle yanaştırayım görün hatta tüyü de hayvanlar.
Ne oldu? Kuş hemen hızlı bir şekilde tüye girdi sağlıklı bir şekilde. Niye abi? Çünkü kuş sağlıklı büyüdü.
Evet.
Kuşa iyi baktın mı kuş direkt tüye girer. Bak şimdi patlattı, kuş rahatladı şu anda. Ne olacak şimdi? Yakında hemen tek atmaya başlar.
Bunların anne ve babasından bilgi verir misin abi?
<laughs> Anne babaları nasıl gireyim sana şimdi ya?
<laughs> Yoksa ufacık bir bilgi verebilir misin Hasan abi bize?
<laughs> Abi anne baba çok güzel uçmuş kardeşim. Mükemmel uçuyor. Mükemmel uçuyor ve ilk defa bile bir renk geldi atlarından. Ha böyle renk geliyordu onu biliyorum. Sıkıntı yok. İlk defa bile bir renk geldi ve bu kuşu özellikle sana verdim ki bekleyeceğim bu kuşu nasıl uçurduğunu. Ben uçuramıyorum görüyorsun.
Bakalım inşallah.
Zamanım yok, yerim yok.
Zaten bu kuşlar Hasan abi salıma gidecek. Allah nasip ederse.
Ya özellikle şu kuşu takipte kalacağım kardeşim gerçekten de.
Gerçekten kendini gösterirse en iyi damızlıklarımızdan biri olur inşallah abi. Altlarından çekeriz yavruları.
Ama altında çalışacak renk belli, beyaz. <laughs>
Evet. Beyaz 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 çalışacağız.
Beyaz, altında beyaz gelecek. Onu tek tek onu söyleyeyim. Altı beyaz olacak. Maşallah.
Gagasının ucunda siyahlık olan kuşları ayrı seviyorum Hasan abi ya.
Sen o yüzden sana ayırıyorum onları.
Gerçekten var ya.
O yüzden ayırıyorum. Eyvallah kardeşim.
Üf, gel dur. Buyur abi.
Tekrar bereket diliyorum inşallah.
Amin inşallah. Amin amin.
Cümleten arkadaşlar hayırlı akşamlar. Burada bir katliam çıktı. Hemen ayıralım. Bak bak resmen bildiğin yam yam ya. Kuşu yedi yedi ya. Bildiğin yam yam ya yam yam. Vallahi bildiğin yam yam ya. Al da rahatla ya. Al yemin ediyorum ya.
Sahibini verin ya, eşini verin.
Ulan biz sana bile mi bakmıştık?
<laughs> Hiç hiç baksana affı yok Hasan abi. Bak bak. Bak bak.
Cümleten dostlarım hayırlı akşamlar inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın inşallah.
<laughs>
Biz burada kavga etmeye devam edelim.
Eşini çok seviyor ya maşallah.
Yunus kardeşimin yuvasından selamlar, saygılar. Maşallah. Johnston ve Avri erkeğimiz.